Türkiye Diyanet Vakfı olarak Yemen'deyiz. Yemen'in e, Marib şehrinde hazırlığı yapılan projelerin kontrolü için geldik buraya. Şu anda bulunduğumuz proje Anadolu Külliyesi adında. Bu proje içinde yüz adet konut, bir cami ve bir okulumuz olacak. Okul yaklaşık altı yüz öğrenciye, cami de yaklaşık dört yüz ve beş yüz kişiye e, hizmet veriyor olacak. Bulunduğumuz bölge Marib'de tam olarak e, Süveyda kampında. Yemen'in en büyük ikinci mülteci kampı. E, buradaki kamp maalesef hala çok kötü durumda, Marib'in dışında. E, hemen bir otuz kilometre yanımızda da bizim cephe hattı var burada. Yemen ordusunun Husilerle savaştığı cephe hattı mevcut. E, burası o yüzden çok kritik bir bölge. Burası çok önemli bir yer. İnsanlar burada oturuyorlar, burada yaşıyorlar ama maalesef burada e, suları e, veyahut da temel ihtiyaç e, malzemelerini karşılayabilecekleri bir e, imkanları bulunmuyor. E, biz de buraya Anadolu Külliyesi yapmayı düşündük. E, hem bizim Yemenli kardeşlerimize hediyemiz olsun, bağışçılarımızın bağışını da en güzel şekilde yerine getirmiş olalım. E, hem de buradaki insanlara biraz daha rahat refah, çadırdan daha iyi olanaklar sunalım diye. E, Anadolu Külliyemizin içinde cami var, okul var. Şu anda projesini yaptığımız onlar. E, buna ek olarak yakın zamanda e, eğer kısmet olursa külliyemizin içinde işte sağlık merkezi olsun, e, kültür merkezi olsun ve mesire alanları, park yeri olsun eklemeyi planlıyoruz. E, Rabbim kısmet eder inşallah. Sizlerin de desteğiyle biz bunları yapmış oluruz. Evimizden bahsetmek istersek şu an arkasında bulunduğumuz aslında yaptığımız evlerimizden bir tanesi. Bunlar aslında toplu konut gibi. E, bu görmüş olduğunuz tek evin içinde aslında dört tane daire var. E, bu her dairenin içinde iki oda var, mutfak var, tuvalet ve banyosu var. E, toplamda otuz iki metrekare civarında bir alanı var. Bunların hepsinin yapılmasında, buraya kadar bizim gelmemizde, bunların oluşmasında, buradaki kardeşlerimize bunları ulaştırmamızda hep sizlerin emeğinden dolayı oluyor. Hep sizlerin bağışlarıyla, hep sizlerin yapmış oldukları özveriyle bunlar gerçekleşiyor. Allah razı olsun hep bağış verenlerden, tüm emeği geçenlerden. İyi ki varsınız.